Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ünlüleri gözünde tahmin edeceğim. Bu arada bu videoyu çeken kişi, yani kanalın adı bu nasıl isim? Ansiklopedio. İsterseniz onun da kanalına abone olabilirsiniz. Bu arada bir önceki videolarda da olduğu gibi bazen reklam girebiliyor. Çok özür dilerim. Tabi bir ana reklam var. Bir de benim yani bende olan virüste olan bir reklam var. Dediğim gibi <laughs> size bulaşmaz.
Ünlüleri gözlerinden tahmin etmenizi istediğimiz yeni bir bulmaca videosu ile sizlerleyiz. Popüler 20 ünlünün yer aldığı bulmacamızda her görselde 10 saniye üzerinden tahmin etmenizi istediğimiz yeni bir bulmaca videosu ile sizlerleyiz. Popüler 20 ünlünün yer aldığı bulmacamızda her görselde 10 saniye içerisinde.
Hadi be kardeşim ya.
Bu tür içerikleri.
Tamam, başlıyor. 1. Bu kim oğlum? Aa, şıklar varmış. Onur Tuna. Tanımadığım için salladım. Onur Tuna diyorum. Hadi bakalım. Ya! Hayır ya. 2. Bildiklerim vardır. Bu kim? Bu kim? Gülşen mi? Yok. Aleyna Tilki. Yok. Gülşen, tamam, Gülşen. Aleyna Tilki diyorum. Hadi bakalım. Yes! Bildim. Başka? Üçüncü. Zormuş lan. Allah için bu kim ya? B, A. E, A. A şıkkı. Hadi. İki doğrum var şu anda. Reklam.
Coco Pops ile sabahlar mutlu başlıyor.
Arkadaşlar, videoyu keselim. Burayı keseceğim. Dördüncü soru. Arkadaşlar, bu arada benim kaç doğrum olduğunu yorumlara yazabilirsiniz. Bir de sizin eğer yani benim unuttuğum kısımlar varsa siz yorumlara yazabilirsiniz. Bir de sizde ne kadar doğrunuz var, yanlışınız var, onu da yorumlara yazabilirsiniz. B şıkkı.
Ya ne oluyor oğlum, sallayarak biliyorum lan. Çok güzel. Hadi. Çok güzel bir şekilde, çok kusursuz biliyorum. Murat Boz değildir. Kenan Doğulu. Değil. Murat Boz tamam. Murat Boz. İşte bu. Ben sallaya sallaya biliyoruz yani. Ne yapayım? Ya abi bir kere de bildiğim bir şey ver be. Bir kere lan. A şıkkı. Hadi. Sinem Kobal. Hadi. Hepsini de salladım, hepsini de bildim. <laughs> Bu ne oğlum? Berkay'dır bu. Bunun Tarkan olmasının imkanı yok. Bu Berkay. Yani Berkay kim olduğunu bilmiyorum ama Tarkan olmasının da imkanı yok bunun. Berkay. Ne? Ne? Tarkan bu muymuş? Ben Tarkan'ı başka biri sanıyordum. Ya böyle ya. Öf. Dilan Deniz Çiçek. Hadi bakalım. Ya bir kere bildiğim bir şey ver ya. Başka bir tane var. Mustafa Sandal. Sıla. Sıla diyorum. Sıla hadi. Hadi Sıla mı? Sıla kim ki zaten? Sıla Dündar'sa eğer bir bilirim tabii. Ama o değildir o. Rain Man. Rain Man'dir bence. Abi bir kere de bildiğim bir şey ver be. Bir kere lan. Ne bileyim bir şeyler ver. Ne? Bu Ezhel miymiş? Abi o zaman Rain Man kim? Başlarda ben iyi gidiyordum. Ne oldu ya? Tuğba Büyüküstün. Aa bu büyüye küsmüş. Büyü yapmıyor yani. Şaka yapıyorum. Hadi A şıkkı. Oh be! Sonunda.
B şıkkı Gökhan Alkan diyorum. Bunun Gökhan olması lazım bence. Tam ona uyan bir isim. Ne? Yani bazılarına şaşırmıyorum ama bazılarına harbi şaşırıyorum yanlış olmasına. Aynen bu net bu Murat'tır aynen. Tabii ki A şıkkı. A şıkkı değilse ben bir şey bilmiyorum yani. Bu net A şıkkı. A şıkkı yani kanka bu. Ne? Az önce bir hata oldu. Murat da Tuğba'ya dönüştü. Gördünüz mü? Bu Alper Saldıran. Bu Kıvanç değil. Kıvanç değil biliyorum. Bu Alper Saldıran'mış. Yani Kıvanç'ın kim olduğunu biliyorum. Bu Alper. Ya ben oynamayacağım ya. Biz ne ara 16'ya gelmişiz lan? İlayda Alişan. Kanka İlayda. İlayda. İşte bu. İşte bu. Burcu Biricik. Ya da hayal. Burcu Biricik diyorum. Kesin yanlış. Doğru. Şimdi 18 değil mi? Aynen. Şuna ışık geliyor burada. Şöyle yapayım. Dur bu kim? Demet Özdemir diyorum. Hadi doğru olsun. İşte bu. Ya bir tane bildiğim ver. Bak hiçbirini bilmiyorum. Hepsini attım abi. Hepsini kafadan attım şu ana kadar. Bu APO'dur. APO. APO ya bu APO. Sonuncuya geldik. Şükürler olsun sonuncu. Sonunda bıktım artık. Var. İkisi de Hande. Ben ne yapacağım şimdi? Hande Yener. Hadi sonuncu bari doğru olsun. Bitti mi? Bu kadar mı?
İzlediğiniz için teşekkürler. Kaç
Çok teşekkür ederim. Evet, video bu kadardı. Takip etmeyi unutmayın. Abone artı like please. Hadi Allah'a emanet. Video bu kadar.